Okulumuzun genel eğitim, öğretim stratejimiz olabildiğince gençlerimizi bu kültürün yaygınlaşması, aynı zamanda 21. yüzyıl becerilerini gerek teknik, gerek kültür, sanat, spor alanında öğrencilerimize kazandırmak. Bunlardan en önemli unsurlardan bir tanesi de projelerle öğretim tekniği. Okulumuzda biz bunu büyük bir ciddiyetle uyguluyoruz. Tüm öğrencilerimizin kendilerini ifade edebilecekleri sosyal, teknik, kültürel projeleri sürekli gündemde tutuyoruz ve planlı bir şekilde uyguluyoruz. Burada sadece o grup içerisinde bulunan 5 öğretmenimiz, 25 öğrencimiz var ama okulumuzda bulunan 60 öğretmenimiz ve 900 öğrencimizin tümü farklı organizasyonların içerisinde yer alabilecekleri projelerde görev alıyorlar. Burada dediğim gibi en önemlisi bizim öğrencilerimize mutlaka hayat boyu öğrenme prensibini, öğrenmeyi öğrenme prensibini, takım halinde çalışma prensibini kazandırmak. Buraya gelen ekibimiz son 6 hafta içerisinde bu projeye hazırlık için çalıştı. Çünkü bunun farklı bir özelliği var. Uzun süreli bir hazırlık süresi vermiyorlar. Konunun açıklandığıyla yarışmanın başladığı süre arasında en fazla 6 hafta var. Bu 6 hafta içerisinde malzeme temini ve diğer tasarım vesaireden sonra yarışma haline gelmesi gerekiyor.
FRC yarışması ise biraz daha olaya büyük pencereden bakmayı öğretiyor bence. Çok çok farklı bir yarışma çünkü sadece bir şartname ve o şartnameye uygun robot yapıp birinci olma hedefi yok. FRC yarışmasında teknoloji dışarı nasıl yayıyorsunuz? Nasıl tasarım yaptınız? Ardından güvenliği nasıl sağladınız? Takım çalışmasında nasıl, uyumunuz nasıl? Bunların hepsine bakıyor. Hepsinin ayrı ayrı bir ödülü var. Robot yapım süreci gerçekten de <laughs> çok heyecanlı, kırmızı alarmlı ve hüzünlü, sevinçli, çok zor bir süreç normalde. Ama bu bir ekip işi. Ekip çalışması tam bu anda önemli. Yani gece gündüz tüm öğretmen ve öğrencilerimizle iş başındaydık. Bizim eksiğimizi kapatanlar, kurucularımız, idarecilerimiz hepsi işin içindeydi.